Ya çok büyük geçmiş olsun. Böyle apar topar gelince bir kolonya falan alamadım. Kusura bakma.
Sen nasıl çocuk yetiştiriyorsun anlamıyorum. Karanlık odada mı tuttun bunu sen? Çiğ et falan mı yedirdin?
Ben o çocuğu öyle iyi yetiştirmişim ki Harvard'dan mezun olsa bu kadar gurur duyardım ancak.
Bütün bu laflarını sana yedireceğim zamanla.
Hı.
Şimdi sen adam oldun da benim arkamdan iş mi çeviriyorsun? Hı? Gönenç'in kapısında yatıyor musun?
Koşturarak sana mı geldi?
Sen hala Bodrum iş hayatının aktörlerinden biri falan mı zannediyorsun kendini? Ben o adamla kaç milyon dolarlık iş yapıyorum biliyor musun sen? Bana gelecek tabii. Kime gidecek? Almıyorum lan <laughs> otelinizi.
Nasıl almıyorsun lan? He? Yıllardır sen bütün dağ bayırı topladın. Ortasında da o otel var. Sen 10 senedir bu işle uğraşıyorsun.
Tapuda zaman aşımım var. Beklerim. Geçen gün de check-up yaptırdım. Taş gibiyim maşallah.
O araziye inşaat izni almak için kurduğun ilişki bekleyebilir mi sanıyorsun? Çocuk mu var lan senin karşında?
Çocuk olsa iyi. Aptal var, aptal. Sen o kadar serveti nasıl yaptın çok şaşırıyorum. Toto falan mı çıktı sana? Ulan ne işten anlamaz adamsın sen be.
Ulan senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. Sana o inşaat iznini verecek kurulda bir kişiyi ayarladın ayarladın. Ama o da gitti mi? Hı? Senin bütün planın çöp.
O zaman ben sana göstereyim unuttuğunu.
Ne lan o?
O kurul dediğin 8 kişi. 4 tane de yedek var. Etti 12. Kiminin kaseti var, kiminin rüşvet alırkenki görüntüleri, kiminin sahte çürük raporu, kiminin oğlunun naylon şirketi. Hepsi avucumun içinde. Bu hard diskte. Ne orayı benden başka kimse alabilir, ne de alan oraya bir çivi çakabilir. Sen bizi kendin gibi beş taş falan oynuyor zannediyorsun herhalde. Biz iş yapıyoruz oğlum, iş. Tırnaklarımızla, kaza kaza. Onun için ben beklerim Evrencim. Siz gelip ayağıma yalvarana kadar beklerim.
Evren Bey, bugün birileri sizin hakkınızda bir şeyler sordu.
Kim ne sordu?
Böyle kalın tipler. Gözde Hanım'ın resmini gösterdiler. Buraya bu kadın gelir mi falan dediler.
Sen ne dedin peki?
Yok dedim. Ama ben değil de çocuklar olsaydı derlerdi gelir gider diye.
Lütfen tembih et, kimseye bir şey söylemesinler. Tamam.
Tamam Evren Bey.
Alo.
Gözde. Neredesin sen?
Sana doğru geliyorum.
Sakın gelme.
Evren. Bak ben artık sıkıldım bu işten iyice ha.
Gönenç'in adamları seni sormak için buraya gelmişler.
Yok artık daha neler ya.
Sen benim dediğimi yap ve lütfen buraya gelme.
Evren bana bak.
Sen bana bak asıl. Bu otele gelmek yok. Anladın mı?
Birlikte olduğumuz geceden sonra korktun da yine oran buran oynuyorsa?
Saçmalama. Ben Cahit'in yanından geliyorum. Elim ayağım titriyor zaten sinirden.
O ne diyor?
Bizim bu işte onunla aramızı iyi tutmaktan başka çaremiz yok. Herif çok yüksek yerden bağlamış işleri.
Yani bir araya gelebilsek konuşacağız da.
Geleceğiz tabii, geleceğiz de şu anda değil kızım.
Evren. Bak karına dönmek için beni kendinden uzak tutuyorsan bu sefer bil ki...
Saçmalama. Benim dünyam başıma yıkılmış zaten. Uğraşamam böyle şeylerle. Sen benim dediğimi yap. Tamam.
Oğlum, sen ne zamandır bekliyorsun orada?
Neyle uğraşamazsın baba?
Yok bir şey. Sen neden geldin buraya?
Konuşalım mı biraz?
Konuşalım paşam. Konuşalım.
Sizin tekne de güzelmiş.
Güzel deniz aşığı olduğum için.
Ya süper ya. Ne zamandır berabersiniz?
Gönenç!
Pardon, müsaadenizle siz eğlenmeye devam edin.
Beni araştırıyormuşsun.
Seninle ilgili seni unutmaya çalışmaktan başka hiçbir şey yapmadım.
Yalan. Biri bir iftira attı, sen de peşinden bana hiç kimsenin göstermediği kadar büyük bir kabalık gösterdin. Yetmedi mi?
Ben öyle bir adam değilim Gözde. Ben senden gerçekten çok hoşlandım. Ama kalbim kırıldı. Bu kadar. İstersen bu konuyu daha fazla çirkinleştirmeyelim.
Beni orada burada sordurduğun yalan mı yani?
O geceden sonra senin adını ağzıma almadım.
Alma da zaten.
Alamam zaten. Çünkü hayatımdaki yeni kadına haksızlık etmiş olurum. Şimdi müsaadenle. Hoş geldin hayatım. Buyur.
Evren, Evren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.